yüz kırk iş yerimizin bir kısmı restore ediliyor, bir kısmı da aslına uygun bir şekilde yeniden inşa ediliyor. Çünkü buradaki e, tahribat çok çok üst seviyedeydi. O yüzden çok dikkatli bir biçimde müteahhit firmamız buranın e, restorasyon çalışmalarını yürütüyor. Buranın proje çalışmalarını Büyükşehir Belediyesi olarak bizler e, yaptık. Sonra kurulumuz tarafından onaylanınca, e, vakıflar tarafından onaylanınca da işlerimize başlamış olduk. Yaklaşık altı yüz milyon Türk lirası değerinde bir yatırımı ifade ediyor buradaki çalışmalar. Önümüzde on beş aylık iş takvimi var. Ama müteahhit firmamızla da görüştüğümüzde inşallah burayı daha kısa süreç içerisinde, e, vatandaşlarımızın hizmetine açmış olacağız. İnşallah buradaki çalışmayı hızla bitirerek şehrimizin ve Anadolu'nun en eski ticaret merkezlerinden olan Kapalı Çarşımızı eski canlılığına kavuşturmuş olacağız. Bulunduğumuz bölgenin hemen üzerinde biliyorsunuz Saraçhane Camimiz var. Orada da aslında uygun bir biçimde, e, inşa ediliyor. İnşallah haftaya Vakıflar Bölge Müdürlüğümüzle beraber buradaki işleri yeniden gezeceğiz. Ulu Camimizin restorasyonu sürüyor. Demirciler Çarşısı'nın restorasyon ihalesi iki gün önce on yedi Aralık'ta yapıldı. İnşallah burada da hızlı bir süreç başlatacağız. Aslan Bey Konağı'nda güçlendirme çalışmalarına başladık. Bu çalışmamızda ve tarih adayla bütünleşmesi açısından kasap halinde de inşallah hem cephe hem de, e, diğer işlerin, e, sağlıklaştırması ile ilgili programımızı yapıyoruz. O-, oraya da bir an önce başlamayı düşünüyoruz inşallah. Yedi Güzel Adam Edebiyat Müzemizde de restorasyon çalışmaları yine başlamış durumda. Tarihi Kahramanmaraş Kalemizi çok önemsiyoruz, oradaki çalışmaları. Ee, Büyükşehir Belediyesi olarak, e, Kültür Bakanlığı'na görüştük. İnşallah restorasyon ve çevre düzeniyle ilgili ihale yirmi beş Aralık itibariyle yapılmış olacak. Şehrimizin tarihiyle, kültürüyle beraber ayağa kaldırmak için gerçekten tüm arkadaşlarımızla, ilgili arkadaşlarımızla beraber canla başla çalışıyoruz.